Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'in Mardin'den yepyeni fotoğraflarını paylaşmaya devam ediyoruz. Bugün birbirinden güzel paylaşımlar yapan Hande Erçel fanlarını çok sevindirdi. İşte sizler için muhteşem görüntülerin hepsini bir arada takdim ediyoruz. Umarız ki videolarımızdan memnunsunuzdur. Eğer bu tarz videoların devamını görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.